Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Evet değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere şu anda çok önemli bir dönem başladı. Oyuncu olmayı hayal eden, sahneyi, tiyatroyu, oyunu, oyunculuğu çok seven birçok genç oyuncu adayı tam da bu aylarda konservatuar yetenek sınavına giriyorlar ve kendilerini hocaların önünde göstermeye çalışıyorlar. Bununla ilgili ben de edindiğim bütün güncel bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Sizlere faydalı eğitim videoları çekmeye çalışıyorum. Bir önceki videomuzda sınav tarihlerini ayrıntılı bir şekilde sizlerle paylaşmıştım. Bu sefer de gerek devlet konservatuarı tiyatro bölümlerinin, gerek özel üniversitelerinin tiyatro bölümlerinin sınav koşullarını detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Bilkent Üniversitesi Ankara. Birinci aşama tarih 26, 27, 28, 29, 30 Temmuz 2021 saat 09.30 olarak geçmiş. Talep edilenler yani koşullar: komedi ve dram tiradı, şiir, şarkı, doğaçlama, temrin, yazar, eser hakkında bilgi. İkinci aşama müzik kulağı, ritim, beden koordinasyonu, şiir, şarkı ve sınav günü verilecek zorunlu parça. Üçüncü aşama ise tekrar aşaması olacak. Yani bazı okullar biliyorsunuz iki aşamadan oluşan bir sınav yapıyorlar. Bazıları üç aşamadan oluşan bir sınav yapıyorlar. İşte Bilkent Üniversitesi'nin sınavı üç aşamadan oluşuyor ve sınav günü ikinci aşamaya kalan oyuncu adaylarına zorunlu parça veriliyor. Bununla ilgili de sizlerden çok soru geliyor. Yani zorunlu parça verilirse ne zaman öğreniriz diye. Bazılarında birinci aşamaya geçtikten sonra hemen günübirlik öğrenmek durumunda kalıyorsunuz. Çok kısa sürede hemen hazırlanmanız gerekiyor. İkinci okul Bahçeşehir Üniversitesi İstanbul. Ön kayıt en son 25 Temmuz demişler. Sınav tek aşama. Tarih 29 Temmuz 02 Ağustos. İster online ister yüz yüze demişler. Zorunlu komedi ve dram tiradı, kadın, hastalık hastası, Tonette, Ferhat ile Şirin, Mehmene Banu. Bunlar zorunlu parçalar arkadaşlar. Hem komedi hem dram tiradı olarak. Şarkı var, dans var. Aday sahne sanatları ile ilgili varsa proje ve fikir çalışmalarını da belirten bir niyet mektubunun çıktısını beraberinde getirmelidir. Yani sizin sahne sanatlarına dair bir mektubu yazmanız isteniyor. Burada proje ve fikir çalışmalarınızı belirtiyorsunuz. Burada yalın, naif, kişisel hayal ve düşünce duygularınızdan bahsedebilirsiniz.
Kadir Has Üniversitesi İstanbul ön kayıt ve birinci aşama video teslim. Tarih 26 Temmuz 09 Ağustos. Video en sevdiğiniz oyunu 1 dakika özetle. Müzisyen grup ismi ve şarkısı. Çok büyük bir hareket dizgesi. Çok küçük bir hareket dizgesi. Gerçekçi bir oyunda 2 dakika tirat, dans ve veda, kesintisiz çekim ve maksimum 6 dakika olacak demişler. Yani burada şarkı söylemeniz isteniyor, hareket etmeniz isteniyor. Muhtemelen kulağınıza bakacaklar, muhtemelen beden dilinizi değerlendirecekler. Ve tiratlarla ilgili de bir çekim talep ediliyor. Bu videolarla ilgili nasıl çekeceğinize dair önceki zamanlarda eğitim videomuzu paylaşmıştık. Kesintisiz, montajsız, çok doğal bir şekilde arka arkaya sizden talep edilen koşulları çekmeniz gerekiyor. İkinci aşama tarih 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 Ağustos. Şiir, şarkı, tirat demiş. Kazananların ilanı ise tarih 24-25 Ağustos arkadaşlar. Zaten birçok okulun sınav sonucu muhtemelen Ağustos ayı sonunda belli oluyor olacak. Aydın Üniversitesi İstanbul. Birinci aşama tarihi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Ağustos. Ön kayıt video ile birlikte 02 Ağustos başlıyor. Video içeriği şarkı, şiir, tirat 3 ayrı video olarak istiyorlar. Hep bahsediyorum, her okulun kendine göre koşulları farklı oluyor. O yüzden çok iyi araştırmanız ve çok iyi takip etmeniz gerekiyor. İkinci aşamada ise Aydın Üniversitesi'nde tarih 13-14 Ağustos, diğer tirat, şarkı veya şiir de sorabilirler. Ve 9 Eylül Üniversitesi'ne geçiyoruz İzmir arkadaşlar. Ön başvuru 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 Ağustos. Sınav 23, 24, 25, 26, 27 Ağustos. Sonuçların ilanı 03 Eylül. Çok fazla koşul belirtmeyen okulların koşulları genelde bir komedi, bir dram tiradı oluyor. Bir de şiir okumanız isteniyor. Tabii siz her zaman yine de hazırlıklı olun. Dans ederek beden dilinizi gösterdiğiniz, güzel bir şarkı söyleyerek ses renginizi gösterdiğiniz bir hazırlıkta lütfen yapın. Yeditepe Üniversitesi ön kayıt 28 Temmuz 20 Ağustos, sınav 23, 24, 25, 26, 27 Ağustos, kesin kayıt 31 Ağustos 03 Eylül demiş genel koşulları. Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada hem özel üniversitelerin tiyatro bölümleri var hem de devlet konservatuarı tiyatro bölümleri var. Birinci aşama 16, 17, 18, 19, 20, 21 Ağustos. Duyuş sınavı demiş, soranlar olabilir. Yani kulak sınavı. Yani piyano eşliğinde ya da ritimlerle kulağınızı hocalar değerlendiriyorlar. Bu kulak sınavı 24 Ağustos'ta gerçekleşecek. İkinci aşama 25, 26, 27 Ağustos tarihlerinde olacak. Hacettepe Üniversitesi Ankara ön kayıt 23 Ağustos demiş. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı 09, 10, 11, 12, 13, 14, 15 Ağustos tarihlerinde olacak demiş. Genelde sadece başvuru ve birinci aşama tarihleri size veriliyorsa bilin ki bundan hemen birkaç gün sonra ya da en geç bir hafta sonra ikinci aşamada yapılıyor olacak. Eğer birinci aşamayı alırsanız hemen zaten muhtemel isimler de açıklanıyor olacak. Birkaç gün sonra hemen yeni aşama için tekrar sınava çağrılacaksınız. Ama her zaman olduğu gibi lütfen çok sıkı takip edin. Okan Üniversitesi İstanbul başvuru ve birinci aşama için video gönderme dönemi 27 Temmuz 15 Ağustos 2021. Birinci aşama için video içerikleri. Adayların bu aşama için başvuru sırasında sisteme dram parçası, komedi parçası, şiir, 3 ayrı kısa video yüklemeleri gerekmektedir. Her bir videonuz en fazla 3 dakika olabilir. Özel yetenek sınavı birinci aşama değerlendirme 16-19 Ağustos 2021. Birinci aşama sonuçları ve ikinci aşama atölye programlarının ilanı 20 Ağustos 2021. İkinci aşama atölye sınavları yüz yüze 21-28 Ağustos. Oyunculuk ve sahne, duyuş yani kulak, ses ve ritim, konuşma ve diksiyon, hareket ve farkındalık, doğaçlama, fiziksel tiyatro demişiz. Ve sanırım böylelikle evet elimizdeki mevcut bilgileri sizlerle şu anda arkadaşlar paylaşmış bulunduk. Farkındaysanız her okulun koşulları değişiyor. Kimisi tek aşama yapıyor, kimisi iki, kimisi üç, kimisi özel bir atölyeye tabi tutuyor, kimisi parçalarla ilgili zorunlu parçaların oynatmasını istiyor. Ya da diğer açıdan kulak sınavında sizin sesinizi değerlendirmek istiyor. Ritim olarak sizi değerlendirmek istiyor. Beden dilinizi dansla değerlendirmek istiyor. Ama genel bir koşul düşünürsek arkadaşlar, genelde sınavlar en az iki aşamadan oluşuyor. Bir dram, bir komedi tiladı oynuyorsunuz, bir şiir okuyorsunuz, bir şarkı söylüyorsunuz, dans ediyorsunuz ve kulak sınavına giriyorsunuz ve aynı zamanda kulak sınavında size belli ritimlerde soruluyor. Bunlarla ilgili detaylı bilgilere sahip olmak isterseniz konservatuvar hakkında oynatma listesinde aşağı yukarı 60'a yakın eğitim videosu var. Lütfen baştan sona izleyin, öneriyorum. Size çok faydası olacaktır. Evet arkadaşlar, umarım buradaki koşulları da size mümkün olduğu kadar iyi anlatabilmişimdir. Kafanızdaki birçok soru işaretine cevap olabilmişimdir. Şimdiden sınava girecek bütün oyuncu adaylarına başarılar diliyorum. Sahnede görüşmek üzere.